Muhtemelen sınavda sana gerçek anlam, mecaz anlam nedir diye sormayacaklar ama belki bir metnin içinde bir kelimenin altını çizip bunun anlamını tahmin edip yazın diyecekler. İşte bu konu çok anlamlılıkla alakalı. Bir sözcüğün çok fazla anlamı olabiliyor. Temel anlamı, yan anlam, mecaz anlamı, hatta yan anlamları ve mecaz anlamları olabiliyor. Bir sözcük mesela sözlük karıştırmışsındır mutlaka. Düşmek sözcüğüne bir bakıyorsun. Onlarca anlamı var ve her birini günlük hayatta çok sık kullandığımızı fark ediyorsun. Hiçbiri birbirine böyle dokunmasa da, ufak tefek farkları olsa da yani bu sözcüklerin farklı olduklarını görünce insan şaşırıyor. Türkçenin böyle bir özelliği var. Bir sözcüğe bir anlam yüklememişiz. Birden fazla anlam yüklemişiz ve bütün bunlar nasıl belli oluyordu? Biz özellikle neden söz etmiştik bir önceki ders? Bağlamdan söz etmiştik. Bağlam dediğim şey bir sözcüğün cümlede anlamını belirlemekti. Yani daha doğrusu cümlenin tamamında var olan anlamdı ve o sözcük de o cümlenin içinde bu bağlamla beraber anlam kazanıyordu. Bağlam değiştikçe, cümle değiştikçe anlam da değişiyordu. Hadi bakalım. Sözcüklerin gerçek anlamından uzaklaşmadan taşıdıkları diğer anlamlar çok anlamlılıkla ifade edilir. Kısaca bir sözcüğün birden fazla anlamının olmasına çok anlamlılık denir. Yani adı üstünde işte çok anlamlılık da bu kadar. Peki bakmak sözcüğüne bakalım. Bakışı bir şey üzerine çevirmek. Aynaya bakıp bir şarkı mırıldandı. Aynaya bakmak. Yani gözlerimizle bir şeyi algılamak için oraya dönmek değil mi? Aynaya bakmak bu. Ve bakmak sözcüğünün akla gelen ilk anlamı bu. Hani bu gerçek anlam mı, yan anlam mı, mecaz anlam mı? Bunları çok tartıştık. Şimdi bunu konuşmuyoruz. Birebir burada ne anlama geldiğini konuşuyoruz. Mesela şuna bakalım. Evin caddeye bakan penceresi. Burada hani bir şeyi algılama kaygısı yok. Ama bir yöne doğru bakan satı, yüzey değil mi? Bakalım açıklaması neymiş? Bir şeyin yüzü bir yöne doğru olmak gibi. Güzel. Peki sonra tek başına bütün aileye o bakıyor. Ben şey anlıyorum buradan. Hani bunlara ben bakıyorum. Ben geçimlerini ben sağlıyorum. Karınlarını ben doyuruyorum. İhtiyaçlarını ben gideriyorum gibi. Beslemek, geçindirmek. Şirketteki tüm işler bana bakıyor. Yani hepsi bana bakıyor. Sadece ben ilgileniyorum. Benim dışımda kimse ilgilenmiyor. Sanki sorumluluğu hep bendeymiş gibi. Ne diyor? Bir iş birinden beklenmek, yani onun sorumluluğunda olmak. Doktorun baktığı hastalar ondan çok memnundu. Doktorun bir hastaya bakması da onun derdini anlamaya çalışması ya da işte şurada olduğu gibi onu muayene etmesi. Bak hep bakmak sözcüğünü kullandık ama birçok anlamı var. Ve ufak tefek benzerlikleri olsa da hani birbirlerinden farklı şeyler bunlar. Dolayısıyla aynı sözcüğün farklı cümlelerde başka başka anlamlarla gelebileceğini gördük. Her birinde anlamı ne belirledi? Bağlam belirledi ve sözcüğün birden fazla anlamda olmasına ne diyormuşuz? Çok anlamlılık adı üstünde. Tamam, hadi geçelim.
Peki şimdi yapacağımız şey şu. Bir etkinlik bu. Yan tarafta ben cevapları doldurarak göstermişim sana. Sen şimdi videoyu durdurup bir dene kendini, tamam mı? Bakma onlara. Sonra benden izle mutlaka. Ne yapıyoruz bu sefer? Çıkmak sözcüğünü cümlede kazandığı anlamları buluyoruz ve karşıdakilerle eşleştiriyoruz. Zil çalınca öğrenciler sırayla bahçeye çıktı. Bahçeye çıkmak ne demek? İçeriden dışarıya gitmek demek değil mi? Yerini değiştirmek demek. Bak ne diyor burada? İçeriden dışarıya varmak, gitmek. Güzel. Bir numarayı buraya koymuşuz. 20'den 10 çıkınca kaç kalır? 20'den 10 çıkartmak demek. Bu sefer içeriden dışarı gitmek değil. Eksiltmek, azaltmak demek. Var mı öyle bir seçenek? İşte tam da burada. Eksilmek. Salona girerken ayağındaki patik çıkmış. Çıkmak yani bulunduğu ya da kapladığı yerden ayrılmak değil mi? İstemeden de olsa. Hemen bakıyorum. Sıyrılmak, ayrılmak. Güzel. Yani kelimeleri de doğru yakalıyoruz bak. Elektrikler kesilince merdivenleri çıkmak zorunda kaldık. Şimdi merdiveni çıkmak demek hani onun yüzeyini kullanarak daha üst tarafa gitmek demek değil mi? Yukarıya gitmek demek. İşte şurada var, bir şeyin yukarısına doğru yürümek. Merdivenin yukarısına doğru. Köye yaptığı ev düşündüğünden pahalıya çıktı. Burada da mal olmak. Yani ederi umduğumuzdan daha fazla olmak demek. Mal olmak gibi bir şey var. Güzel. 5 numara burada. Atatürk 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkmıştır, gitmiştir, ayak basmıştır, oraya ulaşmıştır gibi söyleyebiliriz. Nerede vermiş? Karaya ayak basmak, varmak gibi vermiş. Güzel. Peki mutfaktan çıkan koku herkesin ağzını sulandırdı. Çıkmak da burada oradan yayılmak, kaynağını oradan almak ve oradan dağılmak, çevreye doğru yayılmak anlamında böyle gelmiş. Voleybol oynarken kolum çıktı. Kolun eklemin yerinden hareket etmesi ve olduğu yerden ayrılması, çıkması demek. Bu da tam olarak böyle kullanılmış. Umarım bir problem yaşamamışsındır. Varsa aklına yatmayan bir şey hemen aşağıda yorumlarda Önder Hoca şu nasıl olacak diye sor. Çünkü sınavlarda bunlarla ilgili problem <laughs> yaşamak istemiyoruz. En kolay not alacağımız şeyler bunlar. Asla bunlar kaçmamalı. Peki devam edelim. Eş anlamlı sözcükleri kullanacağız. İstersen bunu da başka bir videoda yapalım. Eş anlamlılık ve karşıt anlamlılıkla ilgili de biraz orada sohbet edelim. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Eyvallah.